Mutfağa dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün püf noktalarıyla tam ölçülü harika bir güveçte hamsili pilav hazırlayacağız. Porsiyonluk olan bu tarifi çok beğeneceksiniz. Lütfen tarifin püf noktalarını kaçırmamak için videoyu atlamadan sona kadar izleyin. İlk olarak iç pilavını hazırlayacağız. Tavanın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ve 2 adet kuru soğanı aldım. Soğanlar hafif yumuşana kadar kavuruyorum. Ardından üzerine 1,5 su bardağı pirinç. Ben baldo pirinç kullandım. Klasik su bardağıyla ölçtüm. 2-3 dakika orta ateşte bu şekilde kavuralım. Tane tane harika bir hamsili pilav oluyor arkadaşlar. Mutlaka sizler denemelisiniz. Ardından üzerine lezzet katmak için bir tatlı kaşığı tereyağı. Tereyağla beraber karıştırmaya devam edelim. Herkesin çok beğeneceği tam ölçülü harika bir pilav oluyor arkadaşlar. Mutlaka sizler de deneyin. Bir tatlı kaşığı tuz, pul biber, karabiber ve biraz naneyi ekliyorum. Baharat olarak başka bir şey kullanmanıza gerek yok. En yakışan baharatlar bunlar. Baharatlarla beraber karıştıktan sonra üzerine sıcak suda bekletmiş olduğum 2 yemek kaşığı kadar kuş üzümü. İsterseniz bu tarifte çam fıstığı kullanabilirsiniz ama bu şekilde daha lezzetli oluyor. Karıştıralım. Bir dakikanın sonunda suyunu ekleyeceğiz arkadaşlar. 1,5 su bardağı pirince 2 su bardağı sıcak su ekleyeceğiz. Pirinçlerin biraz iri kalması gerekiyor pilavın içinde. Karıştıralım. Tavanın kapağını kapatalım ve kısık ateşte pirinç suyunu çekene kadar pişirelim. Zaten hemen suyunu çekiyor. Kontrol edelim 5-10 dakikanın sonunda. Tane tane pişti ve suyunu çekti. Üzerine 2-3 tam kıyılmış maydanoz ekliyorum. İsterseniz maydanoz miktarını arttırabilirsiniz de. Artık ocağımızın altını kapatalım ve karıştıktan sonra kapağını tekrar kapatıyoruz. Diğer malzemeleri hazırına kadar pilavımızı dinlendiriyoruz. Bu tarif için 1 kilo hamsi yetiyor arkadaşlar. Ben iyi bir şekilde temizledim ve kılçıklarını çıkardım. Burada 1 çay bardağı mısır unu var. 1 çay kaşığı tuzla karıştırıyorum. Kullanacağınız güveç kaplarını mutlaka iyi bir şekilde yağlayın arkadaşlar. Yağ her yerine gelsin ki rahat bir şekilde güveçten çıkabilsin. Hamsilerin sadece dış yüzünü mısır ununa buluyoruz ve videoda görmüş olduğunuz gibi birazı dışarı bakacak şekilde güveç kabına yerleştiriyoruz. Ortasında boş kalan yere tekrar hamsi yerleştireceğiz arkadaşlar. Siz de püf noktalarına uyarsınız, harika bir hamsili pilav yapmış olursunuz. Herkesin çok seveceği harika tariflerden bir tanesi. Henüz hamsinin sezonu bitmeden sizler de lezzetli olan bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Tarifle ilgili yorum ve görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Aklınıza takılan bir soru olursa hemen yanıtlarım.
Kenarına bittikten sonra 2 veya 3 tane hamsiyi de orta kısmına yerleştiriyorum. Hamsinin boyutuna göre 2 veya 3 tane yeterli oluyor. Diğerlerini de aynı şekilde tamamlıyorum. Sizler hamsili pilavı nasıl hazırlıyorsunuz? Lütfen yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Ben bugün porsiyonluk güveçte hazırladım. İsterseniz büyük yuvarlak veya kare borcamlı da lezzetli olan bu pilavı hazırlayabilirsiniz. Tavada da kolay oluyor arkadaşlar. Ben bugün fırında hazırlayacağım. Hızlı bir şekilde kalan hamsileri de diğer güveç kaplarımıza yerleştiriyoruz. Biraz hamsi attı arkadaşlar. Bunları da üzerini kapatmak için kullanacağız. Şimdi hazırlamış olduğumuz iç pilavı güveçlere pay ediyoruz. Tane tane çok lezzetli olan bu iç pilavı diğer tariflerinizde kullanabilirsiniz. 6 adet güvece hazırlamış olduğum iç pilav tam yetiyor arkadaşlar. Eğer tarifimi beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı ve kaydetmeyi unutmayın. Kaydederseniz istediğiniz zaman açıp izleyebilirsiniz. Herkesin çok seveceği lezzetli tariflerden bir tanesi. Bütün iç pilavı pay ettikten sonra bu kenardan sarkan hamsileri videoda görmüş olduğunuz şekilde üzerlerine kapatıyorum. Artan hamsileri de görmüş olduğunuz bu boşlukla yerleştireceğiz. Aynı şekilde tersini mısırına bulayarak. Lütfen buraya kadar izlediyseniz tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Hızlı bir şekilde bunları tamamlıyoruz. Üzerine birer yemek kaşığı kadar tereyağı yerleştiriyorum arkadaşlar. İsterseniz sıvı yağ dökebilirsiniz veya margarin de yerleştirebilirsiniz. Tepsimi yerleştiriyorum ve önceden ısıtılmış 200 derece fırında ortalama 25 dakika kadar pişiriyorum. Fırının birinci rafında. İsterseniz bir tane tatlı tabağı ile de servis yapabilirsiniz güvecinizi güveçle beraber veya uygun bir tabağa ters çevirerek de sunum yapabilirsiniz. Ben yanında maydanoz ve limon tercih ettim. Çok yakışıyor. Sizlere pilavın içerisini göstermek istiyorum. Hiçbir şekilde kurumadı arkadaşlar. İçerisindeki pilav da tane tane oldu. Mutlaka limonla servis yapın. Çok yakışıyor. Deneyeceklerden mutlaka yorum ve görüşlerini bekliyorum. Şu an hamsinin tam da zamanı arkadaşlar. Sizler de bol bol bu tarifi sevdiklerinize hazırlayabilirsiniz. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.